Hayrola komiserim?
Keyifli bir spor.
Öyledir ama göründüğü kadar kolay değildir.
Ada Taraçan'ın ameliyat parasını neden ödedin?
Borç verdim.
Ümit'ten almamış mı senden istedi?
Bak en yakın arkadaşımın sevgilisi, tamam mı? Parası yokmuş istedi. Ben de ödedim. Sen olsan vermez misin borç?
Vallahi en yakın arkadaşımın sevgilisinin silikonları düşüneceğim en son şey olur herhalde.
Kendi kız arkadaşının silikon parasını ödersin ama. Değil mi Yusuf Bey?
Bakın en yakın arkadaşımın sevgilisiyle işim olmaz, tamam mı?
Peki bu aşk oyuncaklarına ne diyeceksiniz? Yatak odanızdan çıktı. Yusuf Bey, hadi emniyete kadar gidelim hep beraber ha. Böylece bize bir golf hakkında biraz bilgi verirsiniz belki. Belki Ada Taraça ile olan ilişkinizi de anlatırsınız.
Son dönemde Woods da eşini aldatmıştı galiba ha? Bu golfçüler bayağı çapkın oluyor ya.
E hadi buyurun.
Selim, sopaları da alsınlar.
Sopaları da alıyoruz.
Laboratuvarda Ada Taraçan'ın yarasından alınan kum taneleriyle golf sopasından alınan örnekler inceleniyordu.
Bu silikonların parasını öderken bu kelepçelerin parasını da mı siz ödediniz?
Evet ben ödedim. Çok beğendiyseniz size de alabilirim.
<laughs> Ya ben renk seçiminde zorlanıyorum ya. Karar veremiyorum bir türlü. Acaba beraber mi çıksak almaya? En yakın arkadaşınızın sevgilisini de bayağı seviyormuşsunuz anlaşılan. Ya tesadüf. Telefon konuşmalarınızı inceledik. Son bir ay içinde her gün neredeyse iki saate yakın görüşmüşsünüz.
Doğru. Evin dekorasyonunu yapıyordu. O yüzden konuşuyorduk devamlı.
Bir de yalan söylüyorsun. En son ifadende o gece aralarını yapmak için bayağı uğraştığını söyledin. He? Ya biz de adam saydık ya. Konuşuyoruz burada. Ya sen istersen hemen giriver içeri ya. He? Artık orada yeni arkadaşlarını alırsın, kelepçeleri falan. Pembe pembe böyle. Ne dersin?
İki aydır beraberdik adayla. Tamam mı?
Hani Ümit senin en yakın arkadaşındı?
Benim de en büyük sıkıntım buydu zaten. Adayı hayatımdan çıkarmak istiyordum ama her seferinde daha çok bağlanıyordu. Ümit Ada'ya deli gibi aşıktı. Onu her şeyden daha çok seviyordu. Ama Ada onunla yürümeyeceğini biliyordu. Ümit'in işleri de çok karışıktı. Ada yüzünden ailesinden, mirastan, her şeyden kopmuştu. Ameliyatın parasını bile ben ödedim. Daha sonra Ada'nın öldüğünü duyunca çok korktum. Hem ilişkimin ortaya çıkacağından hem de cinayet zanlısı olmaktan çok korktum.
Tamam. O geceyi anlat. Ama bu sefer doğru olsun.
Ada çok yalnız bir kadındı aslında. Ümit'le beraberdi ama yine de çok yalnızdı. Bana tutunuyordu. O gecenin sabahı on bir gibi bana geldi. Bugün ne yalan söyledin Ümit'e?
Aramız zaten kötü. Konuşmuyoruz. Hiçbir yalan söylemek zorunda kalmadım.
Peki ya ararsa, nerede olduğunu sorarsa?
Umurumda bile değil. Ben seni çok özledim. Biliyor musun? Artık hep seninle olmak istiyorum. Bugün Ümit'e ayrılacağımızı söyleyeceğim.
Ada, saçmalama. Bir daha düşün. Ümit seni çok seviyor.
Sakın bana bir daha böyle bir şey söyleme Yusuf. Ben de seni çok seviyorum. Tamam mı?
Saat beşe kadar beraberdik. Ada daha sonra Ümit'le buluşmaya gitti. Zaten akşam barbeküye bana geleceklerdi. Eve geldiklerinde suratları bir karıştı zaten. Adacığım kırmızı beyaz. Hangi şaraptan koyayım?
Kırmızı.
Hay hay.
Bunu bilmeniz gerekmiyor muydu?
Çok sevimlisiniz bu akşam. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ümit Adan'ın onu aldattığından hiç şüphelenmedi mi yani?
Sanırım şüpheleniyordu çünkü bir keresinde bana Ada çok uzaklaştı, acaba hayatında biri mi var diye sormuştu.
Sen olduğunu anlamadı yani.
Garibim Ümit. Aklından bile geçirmezdi. En yakın arkadaşıydım ben sonuçta. O gece çok içkiliydik. Üşüdün mü Ada?
Sen ya?
Üşümüşsündür diye ısıtayım dedim seni biraz ya.
Bana bak, Ümit her şeyi fark edecek. Saçmalama.
Bağırma, duyacaklar.
Ne yaptığını zannediyorsun sen ya?
Üşüyorsundur diye ya.
Ümit her şeyi fark etsin mi istiyorsun?
Ümit sarhoş, fark etmez hiçbir şeyi.
Bana bak, çek elini ayağını.
Bravo adamım. Şimdi ben bittim. Sıra Yusuf Bey'e mi geldi? Ada, bu adam var ya, benim tam otuz yıllık arkadaşım, biliyorsun değil mi?
Az kalsın ağzından kaçıracaktım ilişkiyi. Gerçi herkes alkollüydü, anlamayabilirdi.
Sonra?
Saat dört gibi gittiler. Ümit'le Ada arabada tartışmışlar. Beş on dakika sonra kapı çaldı, Ada geldi. Ümit arabada bekliyor, bu saatte buraya geliyorsun. Deli misin?
Ne oldu canım? Ümit'ten mi korktun kapının önünde diye he? Daha bu sabah en yakın arkadaşın sevgilisiyle yataktaydı. Ne haber?
Ee, yeter be!
Ne yeter?
Yeter! Uğraşamayacağım seninle. Ben yatıyorum.
Defol git yat. Hadi git yat.
Bağırdı, çağırdı, küfretti bana. Odama kapattım kendimi, yattım. Zaten sızmışım. Sabah kalktığımda evde kimse yoktu. Ben de gitmiş olduğunu düşündüm.
O geceye dair hatırladığın başka bir şey var mı?
Bakın, her şeyi anlattım size. Adayla olan ilişkimi kabul ediyorum. Ama onu ben öldürmedim, gerçek bu.
Ne diyorsunuz başkomiserim?
Yusuf'un cinayeti işlediğine dair ortada hiçbir kanıt yok. Gözaltı süresi doluncaya kadar bir şey çıkmazsa serbest bırakın.
Emredersiniz.
Ha bu arada Adanın otopsi raporu geldi mi?
Gelmedi.
O işi atlama Selim. Atlama.